Onlar da çözülür. Şimdi şu mevzu neymiş? Şu D4VD skandalı, bir arkadaş video yapmış. Gucci terlik diye. Herhalde rap piyasasıyla ilgilenen bir arkadaş mı? Hip hop. Ha tamam, o bu tarz şeylere bakıyormuş. Buradan izleyelim. Olay da benim bildiğim üzere şu. Bir tane şarkıcı bir çocuk var D4VD diye. Hatta bayağı popüler şarkıları da var. 17 yaşındayken 12 yaşında bir kızla sevgili oluyor yanlış değilsem. Ondan sonra bu kıza özel şarkılar markalar derken bir gün kızı öldürüyor. Sonra saklıyor, gizliyor. En sonunda arabası terk edilmiş bir şekilde bir yerde bulunuyor. Sonrasında araba çekiciyle taşınırken kokusu geliyor ediyor falan derken bu kişinin katil olduğu ortaya çıkıyor. İzleyelim.
Bile sosyal medyada takılıyorsanız illaki şu şarkıyı duymuşsunuzdur.
Bu şarkıyı harbiden herkes biliyordur.
Veya bu şarkıyı. Bu şarkıları yapan sanatçı D4VD. Peki bugün neden konumuz D4VD? Çünkü geçtiğimiz günlerde bir konser sırasında D4VD'in arabasının içerisinden pis kokular geldiği anlaşıldı. En son paylaştığım videoda
Ha bayağı konser sırasında arabasını çektiği bir yerden öyle bir koku geliyor ki o kokudan dolayı.
canavarlar aslında aramızda yaşıyor derken bu videoda yine sizinle beraber bir canavarı konuşacağız. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoya da beğeni atmayı unutmayın. 8 Eylül 2025'te Los Angeles'ta çekilen arabaların bırakıldığı bir alanda siyah Tesla aracın içerisinden çirkin kokular geldiği gerekçesiyle bir şikayet alındı.
Bak.
Olay yerine gelen polisler araba içerisinde bir arama gerçekleştirdi ve içerisinde kimliği tanınamayan bir cesetle karşılaştı. Burada daha yumuşatarak ceset diyoruz fakat içerisinde tanınamayan insan parçalarıyla karşılaşıldı aslında.
Yani yanlış değilsem onu da duymuştum. Baya baya parçalamış arkadaşlar. Yani beden bütünlüğü bozulmuş ve parçalamış. Abone modam aldınız, hoş geldiniz.
Yapılan çalışmalar sonucunda bu cesedin 15 yaşındaki Celeste Rivas Hernandez'e ait olduğu ortaya çıkmıştı. İşin daha ilginci Celeste 4 Mayıs 2024 tarihinden beri kayıptı. Bu zaman içerisinde ailesi onun bulunması için çağrılar
Nasıl ya? 1,5 yıldır arabada mı taşıyormuş oğlum?
yapmıştı. Babası verdiği ifadesinde D4VD isimli bir erkek arkadaşı olduğundan bahsetmişti. Ve bilin bakalım bu siyah Tesla araç kimin üzerine kayıtlıydı? Az önce size şarkılarını gösterdiğim ve bildiğinizi iddia ettiğim sanatçı üzerine kayıtlıydı. D4VD üzerine.
Çok garip bir olay değil mi? Bu olay sırasında D4VD ise başka bir yerde farklı bir konser veriyordu. Bu konser sırasında Labubu dağıttığı görüntüleri sosyal medyaya o zaman sallamıştı. Olay ilk ortaya çıktığında cesedin kime ait olduğu bilinmiyordu ve insanlar bu durumu tabii ki garipsemişti. D4VD üzerine bir komplo olabileceği bile akıllara gelmişti. Daha sonra maktulün Celeste Hernandez olduğu ortaya çıktıktan sonra insanlar bu ikili arasındaki bağlantıyı araştırmaya başladılar. Daha da korkunç şeyler ortaya çıktı. D4VD 2025 doğumlu bir sanatçıydı. Celeste ise 2010 doğumlu.
Aralarında 5 var. Biri 2005'li, biri 2010'lu.
Yani D4VD 18 yaşındayken Celeste sadece 13 yaşındaydı ve kaybolduğunda 14 yaşındaydı. Herhalde 14 yaşındaki bir kızın 19 yaşındaki bir erkekle birlikte olması dünyanın hiçbir yerinde etik olarak adlandırılmaz.
Tabi la.
Bununla ilgili bazı Reddit paylaşımları da yapılmıştı. D4VD'in daha önce 7. sınıfa, 8. sınıfa giden kızlara yazdığını,
Allah Allah. Şerefsize bak. Kansız it oğlu it.
onlarla buluşmak istediğine dair postlar paylaşılmıştı. Bu kanalda iddialar üzerinden gitmek değil de daha çok kanıtlı şeyler üzerinden gitmenin doğru olduğunu düşündüm her zaman. Çünkü yarın öbür gün sizin tanıdığınız birine veya doğrudan size de bir iftira atılabilirdi.
Tabii ki de.
Yadsınamayacak bir gerçek vardı olayda. Celeste ile D4VD'in bir ilişkisi olduğu. Sosyal medyada insanların yaptığı araştırmalarla beraber Celeste
Yani benim anlamadığım şu ama. 2024 yılında bu kız kayboluyor. Şu an 2025'in sonuna geliyoruz, 2026'ya. 2024'ün ortalarında kaybolmuş. Nereden baksan 1,5 sene olmuş. 4. ay mı ne dediler? 1,5 sene olmuş neredeyse. Bu sevgilisi olduğu biliniyor, bir şey oluyor. Bu araştırma neden yapılmamış? Arabada dolaştırıyor da neden arabada? Bunların şimdi daha detayları ileride çıkar. Acaba bir yere gömdü de ondan sonra o gömüde bir sıkıntı olacağını düşünüp de ondan sonra arabayla mı taşımaya çalıştı?
ile D4VD'in yakın fotoğrafları bulunmuştu. Ve hatta Celeste D4VD hakkında bazı kız arkadaşlarıyla da özel konuşmalar geçirmişti.
I'm just gonna check up on you. I don't wanna talk anymore. I don't want to talk anyone. That's it. Okay, yes, of course. But you have to swear your GNA stay safe. Are you still GNA? Talk to David. Gonna demek değil mi lan bu? Are you still gonna talk to David? Or go back with him because I don't want you to get into any more trouble with him. I'm safe. No, I'm not. Ya ben güvendiğim bir şekilde de artık onunla konuşmayacağım hiçbir şekilde diyor. Okey, seni seviyorum. Sana yazacağım sürekli diyor. Instagram'ı silme diyor. Tamam, sıkıntı yok, yaz diyor.
Çevir. Çevir, burasında bir şey yok. Diyor ki seni kontrol edeceğim diyor. Kimseyle konuşmak istemiyorum. Bu kadar mı diyor. Evet tabii ki diyor. Ama yani düzgün bir şekilde kalacağına, kendini koruyacağına yemin etmen gerekiyor diyor. Yanlış çevirsem düzeltirsiniz. David'le hala konuşmaya devam edecek misin? Yoksa or go back with him because I don't want you to get into any more trouble with him. Yani onunla bir daha konuşmayacaksın değil mi diyor. Bir daha çünkü başının yanmasını, bir sıkıntıya girmeni istemiyorum. Ben güvendiğim hiçbir sıkıntı yok diyor. Konuşmayacağım diyor. I made it diyor. It can bleed and not bleed during sex because you probably did it when you were younger. Kanayabilir veya kanamayabilir diyor. You don't have to bleed the first. Yani ilk ilişkinde kanamayabilirsin diyor. O diyor ki kanamadım çünkü azgın, yani yükselmemiştim diyor benim anladığım. Kanadığını söylemiştim. Ne? Kanadığımı düşünmüştüm. Ama sadece regl dönemime geldi. Sadece David'le kanıyorum diyor. Sadece David'le kanadım mı diyor. Ne diyor oğlum? With Gus. Gus da başka biri benim anladığım. I was just drunk and did it because he got mad at me the first time for not having sex with him. Ha, başka biriyle ilişkiye girmiş. Ama onunla girdiği için de yani sadece alkollüymüş ve sinirliymiş onunla ilişkiye girmediği için.
Bu konuşmalarda açık açık arkadaşı ona güvende misin diye tekrar tekrar sormuştu.
Anlamadım ya.
Yazılan bazı şeyler var ki konuşurken beni rahatsız ediyor. Çünkü 13 yaşında bir kızın 18 yaşındaki bir bireyle beraber olurken kanama gerçekleştirdiğine dair bazı şeyler var. Bunları dile getirirken karnıma ağrılar giriyor. Bu yüzden bu kısımları olabildiğince hızlı geçmek istiyorum. Birlikte fotoğraflarının olması ve böyle konuşmalar olması size yeterli kanıt gelmedi mi? Peki ya size David ve Celeste'in aynı dövmeleri olduğunu
13 yaşında bu çocuk değil ya. Oğlum bir siktirin gidin, başkalarının hayatını artık konuşmayı bırakın ya. Bırakın arkadaşlar ya başkalarının hayatını konuşmayı. Vefat etmiş, bırakın ya. Senin hayat görüşün farklı, onun hayat görüşü farklı. Bırakın abicim, ebeveynlerinin düşünmesi lazım bunları. Yanlış bir şey varsa bu konuda profesyonel insanlar konuşur eder. Yani bunları şu an konuşmaya gerek yok. Şu anda burada olaya odaklanın.
söylesem ne derdiniz? David ve Celeste'in geçmişte birlikte oldukları herkes tarafından artık kabul ediliyordu. David'in yaptığı Celeste isimli bir şarkısı da vardı.
Oh, Celeste, the girl with my name tattooed On her chest.
Bu şarkı sözlerinde seni sevmek ot olmadan beni uçurmak gibiydi. Benimle beraber ol, ben seni meyilli yapmak istiyorum. Bu düşünceler kafamdan geçiyor çünkü seni çok seviyorum şeklinde sözler de barındırıyordu.
Bu ne oğlum la?
Kayıp ilanına göz gezdirirseniz Celeste'in doğum tarihinin 7 Eylül olduğunu göreceksiniz. 7 Eylül aynı zamanda size başta gösterdiğim, bildiğinizi söylediğim şarkının da yayınlanma tarihi. Yani görünen o ki D4VD'in de Celeste'in de ikisinin de birbirlerini çok sevdiklerini düşündükleri fakat aslında sağlıksız olan bir ilişkileri vardı. D4VD hem şarkı sözlerinde hem gerçek hayatta verdiği imajıyla beraber intiharı, öldürmeyi çok basite indirgiyordu.
Yani şimdi burada söylemeden demeyeceğim. Bu kızın ailesinin de bir incelenmesi gerekiyor. Yani nasıl bir kültürleri var, nasıl bir şeyleri var bilmiyorum ama 13 yaşında birden fazla kişiyle ilişkiye girdiğini anlatıyor, bir şeyler anlatıyor. Acaba aile içinde belli başlı duygusal problemleri veya aile içinde bir baskısal problemleri var da işte cinsellikte mi bu kısımları kapatmaya çalışıyor, neler var? Şimdi ailesi bu çocuğun başka insanlarla ilişkileri nedir ne değildir bilmiyor mu? Bir ihmal mi var ortada? Çünkü 13 yaşında daha çocuk velet ya daha.
Öyle ki bazı olaylar gelişip de D4VD'in arabasında Celeste'in cesedinin bulunmasına kadar. Celeste tam bir yıldır kayıptı ve ölüm sebebinin ne olduğunu şu anda bilmiyoruz. D4VD'in yapıp yapmadığını bilmiyoruz. Ama aslında her şey çok da bariz görünüyor. İkisinin birlikte olmaları, arada kıskançlığın olması, D4VD'in şarkı sözleri ve en sonunda D4VD'in üzerine kayıtlı arabada Celeste'in bedeninin bulunması. Bu olay şu anda sosyal medyayı çalkalamış durumda.
Baktığın zaman tüm oklar bebeği gösteriyor zaten arkadaşlar. Şarkıdaki sözlere falan.
D4VD'in işbirlikleri bir bir iptal ediliyor. Kali Uchis onunla yaptığı işbirliklerini bitirdiğini paylaştı sosyal medyada. D4VD ise şu anda yaptığı turunu bitirdiğini paylaştı. Kendi verdiği demeçte polise bu soruşturma ile ilgili yardım ettiğini paylaştı. Fakat ceset kendi arabasındaydı. Ne kadar yardımcı olduğunu söyleyebiliriz ki?
Harbiden lan.
Aldığımız bu son bilgilerle beraber D4VD şu anda baş şüpheli olarak yargılanıyor. Olay hala çözülmedi ama çözülmeyi bekliyor. Sizce bu olayda D4VD ne kadar suçlu? Ya da D4VD'le Celeste'in bu ilişkisini görüp de buna müdahale etmeyen o arkadaşları ne kadar suçlu? İnsan
Ya evet ya 13 yaşındaki bir çocuğun
ilişki bu olayda D4VD ne kadar suçlu? Ya da D4VD'le Celeste'in bu ilişkisini görüp de buna
bence bakın ya ben kendim yani normal sağlıklı bir şekilde düşünerek söylüyorum. Bence 13 yaşındaki bir çocuğun bu tarz konuşmalarda olması, bu tarz mevzuların içinde olması bence ailede bir problem olduğunu işaret ediyor. Yani bu zamana kadar kaç tane işte video izledik, hikaye izledik, bir sürü travmatik olaylar gördük. Siz de artık hakimsiniz arkadaşlar yani. Herkes biliyor. Ya kaç tane şey izledik? Ya burası bana direkt bangır bangır şunu söylüyor. Aile içinde bu kıza karşı bir şiddet olabilir, bir dışlama olabilir. Aile içinde bu çocuğa bir sevgi eksikliği, ihmalkar davranışlar, aile içinde kavgalar, sıkıntılar olabilir. Bence burada zaten bir kere kızın ailesinin bir incelenmesi gerekiyor. Üstüne üstlük senin kızın kaç yıldır kayıp ve 1,5 yıldır ne olmuş? Yani bu D4VD diye bir sevgilisi var. Neden araştırılmamış? Bu zamana kadar nasıl ortaya çıkmamış? Bu olayın detaylı bir şekilde araştırıldıktan sonra videosunu izlememiz lazım. Ya da işte bir illaki bir yerlerde anlatılır edilir. Onları bir takip etmek lazım. Görmek lazım. Çünkü arka planda farklı şeyler de olabilir. Yani şimdi burada bir arkadaş yazmış herhalde susmalar için para ödeniyormuş falan filan. Öyle şeyler de çıkabilir. Yani bilmiyoruz. Bir görmek lazım.
Müdahale etmeyen o arkadaşları
Çünkü bu tarz mevzularda bir insan öldürüldüyse, bir insan kaybolduysa ilk neye bakarlar arkadaşlar? En yakınlarına bakarlar. Nedir? Anası, babası, kardeşi varsa kardeşi. Ondan sonra sevgilisi, eski sevgilisi. Hani bu tarz önce bu çember araştırılıyor yani. Bu zamana kadar kaç yıldır? 5 yıldır bu tarz mevzuları inceliyoruz. Ondan sonra ne bileyim bir sürü şeyimiz var bu konuda. Hikayeler duyduk, haberler duyduk. 50 tane mevzu duyduk. Hani şimdi bunlar araştırıldı da 1,5 yıldır kayıp olan kişinin nasıl erişilemedi? Erişilemediyse nasıl şu an çocuğun arabasında? Bir bakmak lazım, mevzunun arkasından nasıl bir şey çıkacak?
ne kadar suçlu? İnsanların yazdığı şarkı sözlerinin zaman zaman onları çeşitli suçlardan ele verdiğini de görüyoruz. Yani şarkılarda söylenen o aslında o kadar anlam yükleme dediğiniz sözlerin altında daha fazla anlam da çıkabilir. Bunun benzer örneğini yakın zamanda Türkiye'de de görmüştük biz. Konuyla ilgili yorumlarınızı siz de yapmayı unutmayın. Gündemle ilgili bu videoların devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere kardeş. Vallahi işte herhalde şu anda herkesin elindeki detaylar bunlar. Daha olay taze benim anladığım. Bakalım ne çıkacak. Çıktığı zaman göreceğiz. Bu tabi araştırılacak daha, bunun altından çok farklı şeyler de çıkabilir. Şu an tüm oklar zaten o çocuğu gösteriyor. Muhtemelen suçlu da o çocuk. Ama arka planını da çok merak ettim. Yani aile yapısını, ailesinde neler var? Kıza bir şiddet uygulanıyor mu? Aile içinde psikolojik bir şiddet var mı? Bir şeyler var mı? Arka taraflara bir bakmak lazım. 1,5 yıl boyunca kayıp olan bu çocuğun arka planındaki hikayesini merak ediyorum. 1,5 yıl boyunca neler yapılmış? Aile bu olayın peşinden ne kadar koşmuş? Koştuysa detayları çıkacak zaten, göreceğiz. Bakalım, çünkü o para mevzusunu birkaç yerde daha duydum. Gizem Bilgin son shorts'a bakar mısın?
Bu kanal. Aa, Instagram'daki arkadaş bu arkadaş da herhalde ya.
Celeste'in kayıp raporunda ailesinin yaptığı.
Heh.
Evet, bugün bu D4VD meselesi hakkında konuşacağız. Baştan sona her şeyi anlatacağım size, tamam mı? Hiçbir soru işareti kalmayacak. Evet, 8 Eylül'de bir haber alıyoruz, tamam mı? Los Angeles'ta bir sokakta terk edilmiş bir Tesla bulunuyor. Ve çekiciler bunu çekiyorlar. Ama bir bakıyorlar arabadan
Tamam, bu şimdi öğrendiğimiz bilgiye göre bu sokak değilmiş. Konser alanı mıymış?
böyle çok ağır bir koku geliyor. O yüzden de polisi çağırıyorlar. Abi polis geliyor, arabayı arıyorlar. Bir görüyorlar ki Tesla'nın ön tarafında küçük bir bagaj yeri var, tamam mı? Motor olmadığı için bu arabaların önünde de küçük bir bagaj var. Küçücük yerde bir cansız beden maalesef. Ve o gün duyuyoruz ki bu Tesla David'e aitmiş. Yani hepimiz şok oluyoruz, ne alaka falan diye. Ama bu arabanın bulunduğu dönemde D4VD turda arkadaşlar. Los Angeles'ta falan değil yani, anladınız mı? Uzak bir yerde. O yüzden de o günlerde daha David'e kimse konduramıyor, tamam mı? Yok be, o yapmamıştır abi, ne alaka. Arkadaşın arabayı vermiştir, o yapmıştır falan sanıyoruz daha. Ama bu muhabbetleri yaparken öğreniyoruz ki arkadaşlar bu cansız beden bir süredir arabadaymış. Yani uzun bir süredir. Ve yani korkunç bir şekilde arkadaşlar maalesef vücudun tamamı orada değil. Bir
Ben bu arada burada şimdi olayın yine detayları çıkmadığı için ama kendi fikrimi söyleyeceğim. Benim kendi fikrim bence uzun bir süredir arabada falan değil. O uzun bir süredir bir yerde gömülü. Ve bir sebepten dolayı o gömüyü bozmak zorunda kaldı. Ve bir şekilde o arabayla taşıyıp artık o günün akşamında başka bir yere mi taşıyacaktı? Başka bir şey mi olacaktı? O muhtemelen bir yerden geldi o.
kafa ve vücudun belli
Çünkü 1,5 yıl boyunca arabada taşıyamaz öyle bir şeyi.
bir kısmı orada, anladınız mı? Vücut bütünlüğü bozulmuş bir bedenden bahsediyoruz maalesef. Ama işte bugünden sonra arkadaşlar bomba patlamaya başlıyor. Cansız bedeni bulunan kişinin parmağında ş yazan böyle SHH nokta nokta yazan bir dövme görünüyor.
Şimdi burada şöyle bir mevzu da var. Şimdi yine bilenler konuşsun ama benim kendi bildiğim, yani kendi duyduğum veya öngörü olarak düşünüyorum. Şimdi o zaman ceset yeni. Yani baktığım zaman bir ay içinde vefat etmiş falan biri olması lazım o zaman. Değil mi? Daha dövmesi gözüküyor, koku geliyor. Evet, 1,5 yıldır ölü değil. Aynen öyle. 1,5 yıldır kayıp.
Ve aynı gün bu D4VD delisinin de parmağının burasında ş diye dövme olduğunu görüyoruz. Pat. Herkes şok abi. Herkes diyor ki yok artık, inanamıyorum, galiba bu yaptı. Hatta hatırlıyorum
Oğlum bu bing bing sesi yayından mı geliyor? Ulan ben de diyorum bu bing bing sesi nereden geliyor amına koyayım?
Görünüyor ve aynı gün bu D4VD delisinin de parmağının burasında şşt diye dövme olduğunu görüyoruz. Pat. Herkes şok abi.
Aa bak, dövmeleri aynıymış direkt.
Herkes diyor ki yok artık inanamıyorum, galiba bu yaptı. Hatta hatırlıyorum kendim de böyle şşt dövmesinden sonra hadi be dedim yani. Maalesef abi birkaç gün sonra cansız bedenin kimliği belirlendi. Daha 14 yaşında Celeste adında bir tane kız. Çocuk arkadaşlar, çocuk. En başta o D4VD denen herifin bu kıza karşı bir şeyler hissedebilmesi en başta iğrenç. Ve öğreniyoruz ki abi Celeste aslında kayıp bir kız. 5 Nisan 2024'te daha 13 yaşındayken kayboluyor. Yani ailesi ihbar falan etmiş bizim kızımız kayıp diye. Ve annesi bu kızın Celeste olduğunu öğrenince polislere diyor ki benim kızımın D4VD isimli bir erkek arkadaşı vardı. Pat, ikinci bomba. Celeste ve David'in bir sürü fotoğrafları, videoları çıkmaya başlıyor. Ben artık bu süreçte zaten dedim ki okey tamam bitti bu mesele yani, korkunç. Peki Celeste ve D4VD nasıl tanışıyor? Bunlar 2022 gibi Discord üzerinden tanışıyorlar tahmin ettiğimiz üzere. Ve D4VD daha o zaman o kadar ünlü değil. Daha yeni yeni ünleniyor. D4VD 17 yaşında, Celeste 12 yaşında. Yuh. Bildiğin çocuk daha beyni gelişmemiş. Bakın konuşmalarını ekliyorum buraya. D4VD işte Celeste nerede diyor. Celeste oradan nereye, D4VD falan diyor. Selam veriyor falan. Sonra yine bu Discord kanalında Celeste diyor ki aa işte ailemden nefret ediyorum D4VD. Senin konserine gelmeme izin vermiyorlar
Ben size söylüyorum oğlum. Bence bakın ailede bir şey var arkadaşlar. Ya bana saçma geliyor kanka. Bana bir şekilde bir saçmalık var bu işin içinde. Niye? Abi çocukları 1,5 yıldır kayıp. Bu olayın peşine nasıl düşülemiyor? Nasıl düşülemiyor? Üstüne üstlük bir kızın, 13 yaşındaki bir kızın o konuşmalarının ben normal olduğuna inanmıyorum. Kimsenin özel hayatı beni ilgilendirmez. Ama burada bahsettiğimiz kişi bir çocuk. Ve bence 13 yaşındaki bir çocuğun bu tarz konuşmalara, bu tarz işte ilişkileri çok fazla girmemesi gerektiğini düşünüyorum. Profesyoneller açıklamalarını zaten yapar.
falan diyor. D4VD diyor ki merak etme ben onu hallederim. Bir de söylentiye göre Celeste'in arkadaşlarının da bu işten haberi varmış ama D4VD gidip onlara para veriyormuş ki sussunlar.
Bak.
Evet, bugün bu Celeste'in kayıp raporunda, ailesinin yaptığı kayıp raporunda yazıyor ki kaybolduğunda üzerinde siyah bir sweatshirt, altında gri bir pantolon ve ayaklarında Hello Kitty'li terlikler varmış. Ve buraya yine koyacağım abi, D4VD manyağının profil resmine bakarsanız sürekli çat çat bir insanın canını almakla birleştirilmiş Hello Kitty'li şeyler var profil resminde. Bir sürü böyle video çekiyor Hello Kitty'li falan, takmış Hello Kitty'ye. Ve beni yine şok eden şeylerden biri seneler önce yaptığı bir şarkıda D4VD'in sözlerine bakınız arkadaşlar. Buraya koyuyorum, yine söyleyeceğim size. Gözyaşlarını sakla 7 sene, biliyorum hayat çok kafa karıştırıcı diyor. Neden 7 sene biliyor musunuz arkadaşlar? Bu şarkıyı yazdığında bu manyak Celeste daha 11 yaşında. Ve 11 yaşında bir insan 7 sene sonra kaç yaşında oluyor? 18. Yani bu kızın reşit olma senesini bekliyor.
Niye bekliyor ya?
Zaten bütün müzik videolarında bu Celeste'e benzeyen kızları kullanıyor abi. Ve bütün şarkıları, videoları zaten hep böyle can alış, işte gidiş bu
Niye bekliyor?
Anladınız mı? Hani öyle şeyler. Ya buna takıntılı. Mesela konser alanlarına bir tabut koyuyor bildiğin. Yanına kendi fotoğrafını koyduruyor.
Allah Allah, bu ne lan?
Defterler koyuyor ki gelenler oraya işte anı defteri gibi giden insan hakkında bir şeyler yazsın falan diye. Yani bildiğin cenaze töreni gibi bir konsept hazırlıyor falan. Öyle şeylere çok takıntılı bir insan. Ayrıca sanki bir filmin içinde yaşıyor gibi yayınladığı kliplerin tarihine bakarsanız 7 Eylül'ü göreceksiniz. 7 Eylül Celeste'in doğum günü. Manyak. Yayınlanmamış Celeste adında şarkısı bile var zaten. Ayrıca geçen biri D4VD'in TikTok'taki repostlarına bakmış arkadaşlar. İşte sevgilim başka biriyle konuşmuştur, kafasından aşağı kaynar su dökerim falan. Sevgilim başkasının doğum günü kutlamıştır, ölsün falan. Böyle saçma sapan şeyler paylaşmış. Kırmızı bayraklar havada uçuşuyor gerçekten.
Bu ne amına koyayım ya?
Ya bir de fark ettim ki videolarda, resimlerde falan kıza her zaman böyle gözlük giydiriyor, sweatshirt giydiriyor, kapşon taktırıyor falan ki küçük olduğu belli olmasın. Yani bence o gayet farkında bir şeylerin. İşte artık bugünlere geliyoruz arkadaşlar. Dün falan herhalde polis D4VD'in evine gidip arama yapıyor. İşte evinden laptoplar alıyorlar, birkaç poşet böyle kanıt alıyorlar, götürüyorlar. Ve ortaya çıkıyor ki bu en başta kızın maalesef bedeninin içinde bulunan Tesla var ya arkadaşlar. Çekilmeden önce olduğu sokak D4VD'in menajerinin evinin bir dakika uzaklığındaymış. Yani menajerin evinin dibindeymiş o araba. Orada duruyormuş. Ya binlerce kanıt var yani, anladınız mı? Bitmiyor.
Ben bu olayın arkası çok merak ettim ya. Şu olay sonuçlanınca bana haber verin. Ben de bir yandan bakacağım da. Bu olay ben size bir şey diyeyim mi? Hiç böyle basit bir olaya falan benzemiyor. Baya karma karışık. Saçma sapan bir şeyler çıkacak bunun arkasına. Bak izleyin görün. Aileden de bir şeyler çıkabilir. O menajerinden de bir şeyler çıkabilir. Çok yani değişik çünkü anladığım üzere kızın ailesiyle problemleri var. Ondan sonra 1,5 yıldır kayıp olan bir kız var. Ve bu kayıp olan kızın peşine ne kadar düşülmüş, düşülmemiş, düşüldüyse bu çocuk sorgulanmış mı, sorgulanmamış mı? Muamma, oralara bakılması lazım. Çocuk takıntılı, sapkın, değişik bir bebeğe benziyor. Bayağı ruh hastası bir çocuğa benziyor. Oradan zaten bir şeyler çıkar. Bir de bu kadar 1,5 yıl boyunca olmuş bir olaydan sonra arabanın oraya gitmesi de çok ilginç. Yani bir sokakta arabanın bunun yakalanacağını da bilirler, şeyi de bilirler. Başka bir şeyler de yani bir yerden kaçırmaya mı çalıştılar, ne yaptılar? Çok ilginç bir şeyler çıkacak bunun arkasından bence.
Şu an sadece yaşadığı kötülükler D4VD'in birkaç işbirliği iptal edilmiş, turuna devam edemeyecekmiş. Herhalde şu anda sorgulanıyor. Şu an bu aşamadayız. Yani herhalde internet tarihi boyunca böyle bir şey ben şahit olmadım. Yani bildiğin adam bütün kariyerini, bütün şarkılarını buna adamış. Devamını getireceğim. Şu anda buradayız arkadaşlar. Bu son gelişme. Bugünün gelişmesi en son söylediğim şey.
Dur bakalım. Bu ilginç bir olaymış ya. Bu 3-5 güne falan kokusu çıkar. Evet, şarkılardan saçma sapan bir şeyler çıkıyor, bağlanıyor. Kimisi doğrudur, kimisi yanlıştır.
Dövmeleri var, evet. Dur bakalım. Ya şimdi arkadaşlarına para veriliyormuş, susturuluyormuş muhabbetleri var. Bir sürü şey var. Bu olayın birilerinin bir video yapsın da bakalım ya. Derlesin toplasın birileri bunları. İlginç bir şeye benziyor.